Kayıt yapıyoruz da burada. Kayıt ikide bir çıkıyor ya kayıttan da. Sahabe akıllı insan. Bunlar sormuşlar. Ey Allah'ın Resulü, insanların ne kadarı cennete ne kadarı cehenneme gidecek? Biz merak ediyoruz mu? Var mı öyle bir sorumuz? Yok. Sanki affedersin biz Müslümanız diyenler sanki cennet cebimizde garanti gibi yaşıyoruz. Adamlar soruyor peygambere ya, ya bu yani bizler de dahil diyor yani Müslümanlar da dahil diyor. Şu yeryüzündeki insanların ne kadarı cennetlik ne kadarı cehennemlik. Peygambere böyle bir sual soruyorlar. Meraklı insanlar. Ve peygamber de onlara cevap veriyor. Bir tane bir deve gösteriyor, kocaman bir deve, dört beş yaşında. Boz bir deve. Bakın diyor bu deveye diyor, bu devenin kıllarını görüyorsunuz mu diyor, boz renkteki. Yani bütün e, vücudu boz renkte kıllarla kaplı. Sadece avuç içi kadar bir ala kısmı var devenin. Bakın diyor bu devenin diyor avuç içi alası kadar olan sayısınca, miktarınca insanlar diyor cennete gidecek. Geriye kalan boz kıllarının sayısınca olan kısmı, yani avuç içinin haricinde kalan kıllarının sayısınca kısmı da diyor cehennemliktir diyor insanların. Şimdi günümüzde ne yapıyorlar? Herhangi bir yerde bir miting olduğu zaman ya da ne bileyim bir toplantı vesaire olduğu zaman hani metrekareye böyle ölçüyorlar. İşte bir metrekareye dört insan sığar gibilerinden. İşte e, enini ölçüyor, boyunu ölçüyor, çarpıyor. İşte bu alana diyor üç aşağı beş yukarı beş yüz bin kişi girer diyor yani, sığar diyor ya. Onun hesabı bir hesaplama yaptığın zaman bilgisayarda koca bir deveyi gözün önüne getirdiği zaman onların avuç içi kadarlık bir kısmını şey ettiği zaman yaklaşık yani ne eder? beş yüzde bir. Yani beş yüz kişiden bir kişi ne yapar? Cennete gider diyor hadis-i şerifte. Geriye kalan dört yüz doksan dokuz tanesi cehennemlik. Yani bugün şöyle nüfusa vurduğun zaman bunu, dünya nüfusu sekiz milyar. O sekiz milyarın içinde iki milyar Müslüman olduğu söyleniyor, iddia ediliyor, iddia. Hadise göre bakarsan olaya ne oluyor? O iki milyarlık Müslümanın da büyük bir çoğunluğu cehenneme gidiyor hadise göre. Kafaya göre değil bak, işkembeden sallamıyoruz. Hadis ortada. Hadis ortaya koyacaksın, matematiği açacaksın, bir bilgisayar hesabıyla ne çıkıyor ortaya? iki milyarlık dünya nüfusunun içindeki Müslümanların, Müslümanın diyenlerin de büyük bir çoğunluğunun, yani bir milyar yaklaşık üç yüz milyonuna yakını neyi gösteriyor? Hadise göre cehennemlik olduğunu gösteriyor. Yani şu ülkede yaşayan insanlara da bunu şöyle bir genelleme yaparsan, vurarsan, burada da yani seksen beş milyon, hadi yüz milyon deniyor göçmenlerle beraber nüfusumuz. yüz milyonluk nüfusun içinde de cennete gidecek insan sayısına baktığın zaman ne çıkıyor ortaya?
iki yüz bin, üç yüz bin kişi belki çıkıyor. Matematiksel hesap yaparsan. Hadis-i şerife göre. Yani şu ülkede yaşayan insanların da büyük bir çoğunluğu cehennemlik. Hadis ortada. İşte biz de ondan diyoruz yani. Burada işte Allah da öyle diyor. Cehennemi boylayacaklar ve orada feryat-ı figan edecekler. Ya Rabbi bizi tekrar dünyaya gönder de iyi işler yapalım, salih işler yapalım. Senin rızana uygun hayat yaşayalım da ondan sonra cennete gidelim diyecekler diyor. Ama diyor yok diyor. Yani insanoğlu dünyaya bir kere gelir. Ahirete vardığın zaman mahşer gününde hesap görüldükten sonra artık geri dönüş yok diyor. Tadın azabı denir onlara diyor. Şu hadisi de okuyalım da ondan sonra Bakara suresindeki ayetlere geçeceğiz inşallah. An Abdullah İbni Abbas kâle neh kâle in hasefeti şemsü fesalle Rasulullahi sümme kâle üritün nar felem era menzaran kel yevmi kel yevmi kattu efza'a. Bu arada geçen bir hadis-i şerif. Abdullah bin Abbas'tan nakledildiğine göre e, Peygamber şöyle demiş. E, pardon güneş tutuldu diyor Abdullah İbni Abbas. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namaz kıldırdı. Ve sonrasında namaz kıldırdıktan sonra Peygamber ne demiş? Bana cehennem gösterildi. Yani Peygamber dünyadayken gözünün önünden perde açılıyor, dünyalık perde ve ahiretten Peygambere cehennem gösteriliyor. Ve bunun üzerine bana cehennem gösterildi diyor Peygamber Efendimiz. Bugünkü kadar kötü ve dehşet verici bir manzarayı ömrümde görmedim ben diyor. Yani dünyadaki en kötü, yani böyle savaşları, ne bileyim vahşetleri, yangınları, felaketleri gözünün önüne getir. Onların hepsi yanında sönük kalır diyor Peygamber. Yani bu cehennemdeki görmüş olduğum manzara kadar dehşet verici bir manzara ben görmedim diyor. Yani öyle muazzam bir yer cehennem. Ki zaten ee, bu hafta artık yetişmez o da. Önümüzdeki cuma cehennemde ne tür e, azaplar yapılacağını ayet-i kerimede Cenab-ı Hak anlatıyor. Cehennemlik olan, olanların e, cehennemde ne tür azapları tadacağını Kur'an'da Cenab-ı Hak bize bildiriyor. Onları da burada okuyacağız inşallah. O zaman daha iyi anlayacağız. Ve Peygamber Efendimiz'e diyor ki yani benim bu zamana kadar görmüş olduğum en dehşet verici manzara diyor. Ne diyor? Cehennemdir diyor. Cehennem. Cehennemden daha dehşet verici bir şey yok diyor. Aziz Allah Celle Şanuhu ezan başladı. Başlasın. Şimdi bir de bizde şöyle bir şey var. Bir yanlış bir durum var. Bu cehennemle ilgili. Onunla ilgili şu ayetleri de okuyalım. Kapatalım. Haftaya kaldığımız yerden cehenneme devam edeceğiz inşallah. Cehennem öyle kolayla bitmez. Ki insanların büyük bir çoğunluğunun çoğunluğunun gireceği yer cehennem. Şu ülkede yaşayan Müslümanın diyenlerin de büyük bir çoğunluğunun gireceği yer. Ha yanlış nokta neresi? Yanlış nokta şurası. Bizdeki Müslümanlarda şöyle bir yanılgı var. Diyorlar ki Biz cehenneme gireriz, günahımız miktarınca yanarız. Sonrasında da günahlarımız yanıp kül olup e, temizlendikten sonra cennete gireriz diye bir düşünce var bizim toplumumuzda. Ha bu düşünce, şimdi okuyacağım ayetlere aykırı. Bakara suresi seksen, seksen bir, seksen iki. Şimdi onları okuyacağım. Bu ayetlere aykırı bu düşünce. Bu düşünce sahipleri kim biliyorsunuz mu? Onu da söylüyor Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak. Bu tür düşünce sahipleri Yahudiler. Yahudiler Allah'la böyle konuşuyor, pazarlık yapıyor. Yani diyor eninde sonunda sen bizi cennete sokacaksın diyor. Yani günahımız miktarınca bizi cennette, cehennemde yakacaksın, sonra cennete sokacaksın. Öyle olduğunu iddia ediyor Yahudiler. Allah diyor Bakara suresinde söylüyor. Yani bir insan cehenneme girdiyse cehennemde kalıcıdır. Ayetle o sabit, bak şimdi okuyacağım burada. Cehenneme de girdiyse cehennemde de kalıcıdır. Cennete girdiyse cennette de kalıcıdır. Oradan çıkma yok. Kim nereye girdiyse orada kalır. Ayetle sabit. Allah öyle diyor. Yani o yanılgıya düşmeyelim ya. Biz nasıl olsa Allah bizi cennetine sokar ya imanımız var falan. İmanın varsa zaten cehenneme gitmezsin. İmanın varsa zaten Allah'ın rızasına uygun hayat yaşarsın. Sen eğer Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir hayat yaşamıyorsan senin zaten imanın yok. Ne diyordu Peygamber Efendimiz? Kişi diyordu günah işlerken, Allah'ın yasak kıldığı işleri yaparken imanı onun bünyesinden çıkar ve başının üstünde döneler diyor, dönmeye başlar. Ta ki diyor o günahı terk edene kadar diyor o iman onun bünyesine geri dönmez. Yani sen günah işlerken zaten imansızsın, imanın çıkıyor. Peygamber öyle diyor ha. Amenna ve saddakna. Sen o günahı işlemeye devam edersen zaten senin imanın o bünyeye dönmüyor zaten. İmansızsın. E bugün toplum olarak baktığımız zaman hangi birinin imanı var ki? Her gün günah batağının içinde bu millet. Her gün, her dakika, her saniye Allah'ın haram kıldığı her iş yapılıyor. E zaten senin bünyende zaten iman yok ki ya. Hadis açık ortada. Haram işlerken, Allah'ın yasak kıldığı işi yaparken senden çıkıyor iman. İmanın yok, imansızsın zaten. E imansız olarak da zaten o şekilde ölürsen ki insanların büyük çoğunluğu zaten günah işlerken günah batağının içinde ölüp gidiyor. E zaten imansız ölüyorsun kardeşim. İmansız öldükten sonra da gittiğin yer zaten cehennem. Ki cennete girdiğin zaman cennetten çıkış yok. Cehenneme girdiğin zaman da cehennemden çıkış yok. Ayetle sabit. Bakara suresi sekseninci ayet. Evet. Ve kâlû len temessenen nâru illâ eyyâmen ma'dûdât. Kul ettehaztum indallâhi ahden felen yuhlifallâhu ahdehu em tegûlûne alallâhi mâ lâ ta'lemûn.
Bir de dediler ki bize sayılı birkaç günden başka asla ateş azabı dokunmaz. Burada bahsedilen kim? Ayetin yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi arkasına doğru gittiğin zaman Cenab-ı Hakk'ın burada bahsettiği Yahudiler. Yani Yahudiler dedi ki diyor. Ne demiş Yahudiler? Bize sayılı birkaç günden başka asla ateş azabı dokunmaz. Yani cehennem azabı dokunmaz. Yani cehennemde biraz yanarız, sonra çıkarız diyor. Yahudiler diyor. Ben demiyorum bak, Allah diyor. Bakara suresi ayet seksen. De ki, burada da peygambere hitap ediyor. O şekilde iddiada bulunan kişilere, yani cehenneme gireriz, orada günahımız miktarınca yanarız, sonra çıkarız diye inananlara. Bizlere de diyor ha. Yahudilere de diyor, bizlere de diyor. Aynı fikirde, aynı düşüncede olan herkese diyor. De ki diyor peygambere, ne diyeceğimiş? Siz Allah'tan bir söz mü aldınız? Yani sizi bir miktar cehennemde yakıp da sonra sizi cennete koyacağına dair Allah'tan bir söz mü aldınız? Böyleyse Allah sözünden dönmez. Eğer size Allah öyle bir söz verdiyse Allah vaadini tutar, sözünü tutar, sözünden dönmez. Yoksa siz, ardından diyor ki ayet-i kerimede, Allah'a karşı bilemeyeceğiniz şeyleri mi söylüyorsunuz? Yani size öyle bir söz verilmedi ama kendi kafanıza göre oranızdan buranızdan uydurup Allah'a yalan isnat ederekten böyle bir iddiada mı bulunuyorsunuz diyor. Yani öyle bir şey yok diyor. Ve ardından seksen birinci ayet. Bela men kesebe seyyeten ve ahatet bihi hatiyetuhu fe ulaike ashabun nar. Hum fiha halidun. Evet, kim bir günah işlemişse de kendi günahı kendisini her yandan kuşatmış ise işte öyleleri ateş ehlidirler. Yani cehennemliktirler. Yani cehennemi hak edenler cehennemliktirler. Ve ne diyor ardından? Hum fiha halidun. İşte orada onlar ebedi olarak kalıcıdırlar. Sonsuza dek orada kalırlar. Yani cehenneme giren diyor, ayet-i kerime bak seksen bir, Bakara seksen bir. Bir adam cehenneme girdiyse ebedi olarak sonsuza dek orada kalır diyor ayet. Yani işte efendim cehenneme gireceğim işte. Sonra bir miktar orada yatıp istirahat eder gibi, ne bileyim cezasını çeker gibi, hani mahkum hapishaneye giriyor, e, ne kadar süre ceza yediyse cezayı çekip tekrar dışarı çıkıyor ya. Onun hesabı günahları orada bir miktarını orada yandıktan sonra çıkıp tekrar cennete gireceğini iddia edenlere diyor Allah. Yok öyle bir şey diyor. Ben size öyle bir söz vermedim diyor. Bakara seksen. Ben size öyle bir söz vermedim, benim adıma yalan uydurmayın diyor. Orada Yahudi milletine diyor, burada da o Yahudinin o, inan, o inancına inanan Yahudileşmiş Müslümanlara diyor.
Yani cehenneme girerseniz diyor o cehennemde sonsuza dek kalacaksınız. Cehenneme girdiysen cehennemden çıkış yok. Hani diyorlar ya burası Kadıköy, Kadıköy'den çıkış yok diyorlar ya hani statlarda, maçlarda. Onun hesabı kardeşim. Cehenneme girdiysen cehennemden çıkış yok. Bitti. Girdiysen oraya hapı yuttun. Bir daha çıkamıyorsun. Allah diyor, ben demiyorum daha ayet. Bakara seksen bir. Oraya girenler, cehenneme girenler cehennemde ebedi olarak kalacaklar. Sonsuza dek kalacaklar. Yine ardından cennetlikler için de diyor ki Cenab-ı Hak وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ ف۪يهَا خَالِدُونَ. Aynısını burada bunlar için de diyor. Diyor ki iman edip salih amel işleyenler de diyor. Yani iman ile ölüp Allah'ın huzuruna iman ile gelenler de diyor. İşte öyleleri de diyor cennet ehlidir. Cennetliktirler. Ve orada ebedi kalıcıdırlar. Hum fîhâ halidun. Cennete girenler de cennette sonsuza dek kalacak. Yani sen nereye gittiysen öbür tarafta orada kalıyorsun kardeşim, çıkış yok. Yok efendim bir kısmı e, cehenneme gireceğimiş, sonra günahlarını orada affettirip cennete gideceğimiş. Yok öyle bir şey. Allah diyor. Bakara seksen, seksen bir, seksen iki. Ayet açık. Kur'an ortada. Allah'ın ayeti bu. Allah'ın kelamı, Allah'ın sözü. Yani ben günahım miktarınca cehennemde yanarım, sonra cennete geçerim. Yok öyle bir şey. Bu Yahudinin inancıdır diyor Allah. Kim nereye girdiyse ahirette diyor, kim nereye hak ettiyse orada. Cennete gittiyse cennette, cehenneme gittiyse cehennemde sonsuza dek kalacak diyor. Çıkmamak üzere diyor. Allah diyor. Ha bunu böyle bileceğiz. Ona göre yaşayacağız arkadaş. Şimdi bizde Müslümanlarda öyle bir hal var. Sanki cennet garanti. Cehenneme de gitsek oradan yine çıkarız ümidi var. Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Allah cehenneme giren cehennemden çıkamaz diyor. Bakara seksen bir. Girdi mi diyor son sedek kalır diyor. Çıkış yok. Cennete giden de cennetten çıkmaz diyor. Bakara seksen iki. O da orada kalır diyor. Bakara seksen cennete girip de pardon cehenneme girip de oradan çıkıp cennete de gire, girebileceğini umanlar Yahudilerdir diyor. Ben öyle bir söz vermedim diyor Allah. Onu da altını çiziyor. Yani bunu böyle bileceğiz. Cenneti de cehennemi de bu şekilde kafamızda tasavvur edeceğiz. Allah'ın kitabı ortada, Allah'ın ayeti ortada. Ona göre yaşarken bu dünyada bu hayatı ona göre yaşayacağız. Öldükten sonra tekrar geri gelemezsin diyor zaten. Bakara seksen. Pardon Bakara demişim. Fatır suresi otuz yedi. Ne diyordu orada da? Cehenneme vardığın zaman orada feryadı figan etseniz de ya Rabbi bizi dünyaya gönder de senin rızana uygun bir hayat yaşayalım deseniz de diyor geçti tren diyor. Hani derler ya geçti e, borun pazarı süre eşeğin iyi diye derler. Bir atasözü vardır. Yani cehenneme gittiysen artık bitti. Defter kapandı, kitap kapandı, geri dönüş yok. Tadın azabı deriz diyor Allah. Yani hayatımızı yaşarken Bu ayetlerin ışığında yaşamamız gerekiyor. İnşallah zaten cehenneme girdik mi kolayla çıkılmaz buradan da yani mevzu olarak yani şey değil. Zaten cehenneme girdik mi zaten cehennemden çıkış yok. Ayetine sabit de. Mevzu olarak, konu olarak daha devamı var bunun inşallah. Ee, önümüzdeki cuma, bir sonraki cuma inşallah anlatmaya devam edeceğiz cehennemi. Çünkü biz Müslümanlar olarak kayıt yapıyoruz da burada. Kayıt ikide bir çıkıyor kayıttan da. Sahabe akıllı insan, bunlar sormuşlar. Ey Allah'ın Resulü, insanların ne kadarı cennete, ne kadarı cehenneme gidecek? Biz merak ediyoruz mu? Var mı öyle bir sorumuz? Yok. Sanki affedersin, biz Müslümanız diyenler sanki cennet cebimizde garanti gibi yaşıyoruz. Adamlar soruyor peygambere ya, ya bu yani bizler de dahil diyor yani, Müslümanlar da dahil diyor. Şu yeryüzündeki insanların ne kadarı cennetlik, ne kadarı cehennemlik. Peygambere böyle bir sual soruyorlar. Meraklı insanlar.